Çok sevdiğin yazarlar Tuttur'un içinde Yazarlar Kulübü'nde. Sen de Tuttur üyesi ol, onların yorum ve tahminlerini kaçırma. Üstelik uygulamaya ve fanzine özel ilk kuponunda 150 TL'ye kadar hediye. Tuttur, en kral sensin.
Luis Suarez'e de
Hayır diyecek bir... <laughs>
Pereira diyebilir. Şimdi aklıma o geldi de bir kişi varsa diyecektim. O da tak önüme Pereira'nın suratı geldi. Dedim böyle yapıyor.
Ben Felipe Almeida'yı düşündüm şu an.
Ben Pereira'yı görüyorum ya, hep böyle yapıyor.
Arkada Almeida bana hayır yapıyor şu anda.
Ha evet. Mesela böyle yapıyor. Suarez diyorum no. O yüzden <laughs> ya Serdar yes.
Yok diyor. Serdar diyor. <laughs>
Suarez no.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Fenerbahçe'ye başladık. Serhat Akın'la beraber her hafta olduğu gibi yine Fenerbahçe'yi konuşacağız. Abi nasılsın?
Vallahi iyiyim kardeşim ya. Bakalım bu hafta. Son mu?
Haftaya son.
Haftaya son. Lig.
Lig bu hafta son.
Lig.
Fanzin bir tane daha var.
Artık haftaya bir daha devam.
Genel bir Fenerbahçe değerlendirmesi yaparız haftaya. Fanzin.
Son böyle bakalım. Hayırlısı ama çok bir şey de kalmadı yani.
Fenerbahçe'de bir konuşacak yani saha içinde
Konuşacak. Bir hoca. Aslında var da yani hep aynısını konuşuyormuşuz gibi geliyor yani. Jesus diyorlar, işte Sörloth diyorlar. Bakalım.
bakalım neler konuşacağız bugün. Fanzin hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fanzin Fenerbahçe'ye tam anlamıyla başlayacağız.
Hı.
Tuttur'u üye olan kazanır. Fanzin izleyip Tuttur'a üye olan daha fazla kazanır. Şimdi Fanzine ve Tuttur uygulamasına özel ilk kuponda 150 lira bonus kazan. Yorumdaki linkten üye ol, Tuttur uygulamasını indir, kuponunu yap, ilk kuponunda Tuttur'la kazanmaya başla diyoruz. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fenerbahçe'yi konuşmaya başlıyoruz abi. Şimdi Jesus zaten bekleniyor. Onda bir problem yok. Yani ne zaman gelecek, ne zaman açıklanacak, bir İstanbul'a eşiyle beraber ziyaret etme durumu varmış Jorge Jesus'un. Tabii Brezilya kaynaklı haberler aslında birazcık daha uzayabileceğini, Haziran başını bulabileceğini de söylüyor. O tarz haberler de geliyor ama şu anda Fenerbahçe'nin en üzerine durduğu aday Jorge Jesus. Yani böyle büyük bir ismi getiriyorsanız eğer de bunlara katlanmak zorunda kalıyor musunuz? Bu kadar yani gecikmeyi de göz önünde bulundurmak zorundasınız herhalde.
Tabii ki. Şimdi en başından şunu söylemek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe işi zor. Fenerbahçeli olmak da zor. Fenerbahçe'yi yönetmek de zor. Hepsi zor. Şimdi niye diyeceksin? Şimdi biz burada mesela fanzin yapıyoruz. İşte Beşiktaş'ı falan da seyrediyorum. Hepimiz hani Nihat'la kaç senelik kardeşiz. Onların mesela daha böyle şey.
Daha mı kolay?
Rahat geçiyor mesela.
<laughs> Bizim gergin geçiyor.
Bizde yani bir düşünsene bizim su bile vermemişler bize.
<laughs> Su yok bizde ya şu an.
<laughs> Yani su bile vermiyorlar bize, anladın mı? O kadar zor bizim işimiz. Şimdi dikkatimi çekti. Suyumuz yok. Onlarda su var.
Kek var.
<laughs> Rahat rahat.
Anladın mı? Bizde yok. Bizim işimiz zor olsun. Biz zoru seviyoruz. Zoru başarmak her zaman daha keyifli oluyor.
Daha keyifli oluyor sonunda.
Fenerbahçe'nin her zaman da işi yolu zor geçmiştir. Abi şimdi bu Jesus olayı bana da çok geliyor. Abi Jesus ne olacak, Jesus ne olacak? Taraftar heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Şimdi bana sorarsan ben Löw'e yakın bir ismim. Ama Jesus daha mı doğru olur? Eli daha sıcak. Şimdi baktığında. Çünkü
Hatta avukatı demiş ki abi, bir açıklama yapmış Portekiz basınına.
hı?
İşte milli takım söylentileri Jesus için ben çok uzak demiş. Çünkü yani Brezilya milli takımı hariç demiş. Ona hayır diyemez.
Evet.
O sürekli maç yapmak isteyen, sürekli rekabet etmek isteyen bir hoca demiş.
Aynen. Öyle bir model. Şimdi Löw ise Almanya'da çok ciddi işler yapmış. Ama şu fark var. Ve bunu Fenerbahçe'ye gelirse, ne kadar Fenerbahçe'yi sevse de Löw bunu hissedecektir. Çünkü Fenerbahçe çok yani uzun bir periyot şampiyon olamamış ve artık kesin bir başarı isteyen bir camia. Öyle bir başarı, öyle bir camiaya geleceğini unutmamalı. Şimdi düşünsene, Alman milli takımı senede kaç kere toplanıyor?
3'tür, 4'tür, 5'tir yani o turnuva yoksa.
5 olsun, hadi diyelim 10 olsun. 10 kere 2 hafta toplanıyor diyelim. Yani maksimumunu söyledik. Şimdi sen 365 gün benimle beraber çalışıyorsun. Şimdi Jesus'la onu kıyaslamayız bir kere. Bu demek değildir ki biri daha iyi.
Biri daha iyi, biri daha kötü.
O başka ama şu an Fenerbahçe'ye eli daha sıcak hocanın gelmesi taraftarıyım ki Löw'ü çok seven benim de eski hocam, daha yakın bir isim olarak.
Tabii.
Ama doğruyu da söylemek zorundayım.
Tabii.
Şimdi Löw bu işi başaramaz asla demiyorum ama baktığında isim olarak, format olarak Jesus daha doğru olabilir. Ama netleşmesi lazım. Sana en başında da söyledim. Burada da hep konuşuyoruz. Abi netleşmesi lazım. Fenerbahçe'de netlik olması lazım. Yine bu bak uzuyor.
Evet.
Yani uzuyor, anladın mı?
Şimdi Şampiyonlar Ligi <laughs> evet ben orada evet.
Sen ne dedin? Ben dedi değil mi? Ama doğru olanı söyledin sen. Yani burada kötü bir şey yok.
Sezon bitmeden
3-4 hafta bitmeden 3-4 hafta evvelinden hoca açıklanır. Oyuncuların da kafasında tatile giderken evet benim yeni hocam bu.
bu
Sezona geldiğimde yeni bir hocayla başlayacağım.
oyunculara bir program verir belki.
Evet abi, belki tatile bir program verir. Mental, fiziki bilemezsin. Bir şeyler verir. Biz yaşadık. Polar saati veriyor. Koşu yapıyoruz. Belki
Senin videoyu da gördüm. Antrenman yapıyorsun evde.
evde başladım.
<laughs> Bisiklet başladı.
Yani artık başladım ben de. Çünkü baktım olmuyor Fenerbahçe'de.
<laughs> Baktın santrafor yok.
Yok.
<laughs> Kenar oyuncusunda sıkıntı var.
Evet, ben antrenmanlara başladım Berkay. Bunu da hani açıklayalım buradan fanzinde. İlk biz açıklamış olalım. Ben antrenmanlara başladım, artık yeter.
<laughs> Dönüyor mu Serhat Akın?
He?
Serhat Akın dönüyor.
Yani artık Aziz Yıldırım'a bağladılar beni. Yeter artık. Aziz Yıldırım yakalamış ya şeyi. Mesut Özil'le İrfan Can'ı bir yerde.
<laughs> Yemekte.
Kendinize gelin falan. Ben de artık yeter yani. Artık başladım antrenmanlara. Buradan da hani bilsin herkes. Ne olacak, ne olacaksa olsun bundan sonra.
Ama abi ya <laughs>
<laughs> <laughs> Yani.
Ama yani antrenman yapmak oyuncu için zaten önemli.
Önemli.
Yani belli bir istikrarda bıraktı Fenerbahçe şu anda. Yani bitiriyor ligi. Hemen sonra başlayacak. Yani Haziran'ın ikinci haftası en geç Fenerbahçe toplanacak.
Şöyle söyleyeyim. Bir sezon full ağır geçiyor ya. Tatile gidip komple tatil yapmak çok zararlı bir şey. Ama futbolcu diyor ki ya ben bunu hak ettim diyor. Evet, şampiyon oldun veya olmadın ayrı ama sezon sonunda bir tatil hak ettin. Evet ama bu core itemleri, yani core dediğim burası, karın kasları, kondisyonu, yani günlük daily şeylerini yapmak zorundasın abi.
Hı hı.
Onun için de hoca lazım, bir program lazım. Yani bunu sadece Jesus bunu belirtemez.
Tabii.
Jesus'un ekibi belirler.
Tabii ki. Jesus ilgilenmez bile onlarla belki de yani.
Şimdi Jesus yani ilgilenmez, toplantısını yapar, der ki gereken programı verin.
<laughs>
Bunun içinde niye maaş alıyor? Kondisyonerim vardır, masörüm vardır.
Kondisyoner var. İki.
Onlar da bir iş yapması lazım.
Tabii.
Yani o zaman tek hoca alsın, onlar hiç olmasın.
Olmaz. Ekip bu yüzden var.
Ekip bu yüzden var. Çok önemli. Kondisyoner çok iyi bir program çıkartır. Oyuncuyu da üzmeden, yormadan, sıkmadan. Orada der ki birazcık yüz. Şimdi mesela adam der ki ya benim biraz dizlerim ağrıyor sezon sonu. O zaman sert zeminde koşmak yanlış olur.
Tabii mesela.
Ama bunu kim belirleyecek?
İşte hocanın
Şimdi hoca yok. İsmail Kartal devam ediyor, hiç belli değil. Jesus diyorsun, oyuncular tatile giriyor. Başkan bunu anlayamıyor. Veya anlıyor da müdahale etmiyor, onu da demek istemiyorum. O çok fatal bir hata olur.
tabii.
Bence anlamıyor. Öyle inanmak istiyorum. Yani anlamıyor. Başkan sen ne diyor ki futbolcu makine, tatile gider.
Zaten yapması gerekiyor bunları.
Zaten o kendi biliyordur yapacağını. Abi neyi yapacağını futbolcu biliyor da ama hangisi doğru program onu bilemez. Yani ben giderim koşarım ama benim dizimde ağrım vardır.
Belki de Fenerbahçe tarihinde tabii.
Şimdi dersin ki belki daha kötü olur ama ben de derim ki ya futbolcuya hırslıyım.
Daha kötü olur belki.
Üstüne gidersen belki geçer. Ama bilmiyorum. Belki ama Jesus'un kondisyonu diyecek ki Serhat bir dur.
Sakın.
Sakın hiç oralarda tenis, basket falan filan öyle yazlıklarda hiçbir şey gerek yok dize.
Tabii. Voleybol falan.
Sen sadece yüzeceksin. Poları al, tamam mı? İşte 80, 90, 100 nabıza 100 mesela.
Düz. Bambaşka bir program çıktı.
Bambaşka bir program çıktı bana. Ama ben öbür türlü kendime zarar veriyorum. Tak geldim sezon başı gitti.
O zaman ne olacak?
2 hafta yokum.
Şampiyonlar ikinci ön eleme turu var.
İşte anladın mı?
<laughs>
Adeller gidiyor ya. Şimdi Adeller Pereira'da gitti. Ama Pereira yine çok geç katıldı. O ara tatilde futbolcular ne yaptı biz bilmiyoruz.
Ne yaptı? Bilmiyoruz.
İrfan Can kaç kere sakatlandı?
Evet.
Kötü bir şey yaptı. Belki İrfan Can kendine yanlış yükleme yaptı.
O belki çok iyi hazır dönmek için çok fazla yaptı.
Sol bek Novak bile gitti. Belki yanlış yüklemedi. Mesela Novak belki aşırı yükledi mesela. Hani şimdi profile baktığımda. Bunları bilemiyoruz. O yüzden bir an önce karar lazım.
Kesinlikle öyle.
Jesus geliyorsa geliyor, gelmiyorsa da gelmiyor. Yani Ben artık şunun tarafındayım yani.
Tamam canım.
Jesus tamam ama kusura bakmasın hani ben şunu söyledim sana. Yani Fenerbahçe diye herkes gelmek zorunda değil. Ama Fenerbahçe de bir camia.
O da bir hocayla çalışmak zorunda yani.
Zorunda yani, sen burayı kabul ediyorsun etmiyorsun. Bunu çünkü uzatmana gerek yok. Çünkü sezon bitiyor. Yani Jesus buraya ne zaman okey verecek?
Ama şurada da şöyle bir şey var abi. Şimdi başkan da atıyorum Jesus'a demiştir ki tamam sen Haziran'ın başına kadar atıyorum düşün. Şimdi öyle söylediyse başkan da ya da o tarz bir şey söylediyse <coughs> adam da başkanın söylediği şekle göre o zamanını kullanıyor da olabilir yani.
Evet. Şimdi ne konuştular o çok önemli.
Ne konuştuklarını bilmediğimiz için.
Ama ben başkan olsam derim ki burası Fenerbahçe, sen de Jesus'sun. Bu ikisi bir araya gelince çok iyi şeyler olacağına inanıyorum. Bizim projelerimiz bu. Senin projelerine bu sohbet edildikten sonra senden tek bir ricam var. Tamam, Brezilya milli takımı daha önceliklerin olabilir. Buna da okeyim. Ama bizi de böyle hani ya
Ya en olmazsa burası olur.
en sona falan atma. Bize de düzgün, sağlıklı bir cevap ver. Biz de ona göre yolumuza bakalım. Çünkü hassas bir dönemden geçiyoruz. Seneye de artık biz şampiyon olmak istiyoruz derdim yani.
Bir kere bu dönemin çok iyi anlatılması lazım Jorge Jesus'a.
Hı.
Yani Fenerbahçe'nin içinden geçtiği bahsettiğin abi hassas dönemin 8 yıllık periyodun yani en net anlatılması gereken nokta bu. Çünkü adam gelir gelmez ikinci, üçüncü maçta bir tepkiyle <laughs> karşılaşırsa bu sefer yani
Aynen öyle. Hepsini anlatmamız lazım. Pereira'ya sorsun. Pereira'nın yaşadıklarını. Ben Pereira'yı çok istedim başkan olarak. Getirdim de bir şeye inanarak. Ama göndermek zorunda kaldık. Artık iş o haddeye gitti. Bunlar oldu, şunlar oldu. Mesutlar vardı. Hepsini anlatıp bu adamı o şekilde getirmeleri lazım. Bunların yapıldığını ben çok bilmiyorum yani. Çok da inanmıyorum işin açıkçası. Yani bence teklif yapılıyordur. Üstü kapalı biraz bir şeyler konuşuluyordur.
ya profesyonel bir şekilde
Profesyonel bir şekilde yani Fenerbahçe'nin size ihtiyacı var. Paradır, şudur, nedir konuşalım. Sizin bütçeniz ne? İşte transfer bütçeniz ne? Bunlar konuşuluyordur. Ama bence can alıcı nokta konuşulmuyordur bence.
en can alıcı nokta o. Yani
İşte zaten o yüzden hocalar bence böyle yabancı hocalar da sıkıntı çekiyor.
ya şimdi aralarındaki diyalog belli ki iyi. Sayın Başkan'la Jorge Jesus'un arasında fotoğraf vermezsin öbür türlü.
Evet.
Ya da o karenin içine girmezsin. Yani gene görüşürsün ama belli ki sıcak bir durum söz konusu.
Evet.
Ama burada tabii uyum sağlayacağını da düşünüyoruz ama bu bir transfer sonuçta. Yani sonuçta ne olacağı bundan sezon başladıktan sonra bir ay sonra 2 ay sonra ne olacağını kestirmek mümkün değil ki şu andan.
Tabii. Şimdi buraya aynen öyle.
Tamamen ihtimaller üzerine gidiyoruz yani.
Buraya şu an Klopp'u da getirsen, Guardiola'yı da getirsen 3 maç sonra, 5 maç sonra belki bir tepki görebilirler. Çünkü bu şu an camianın şu anki nabızı öyle.
Bilemeyiz yani.
Bunu yapacak bir şey yok.
Kesinlikle.
Bunu değiştiremeyiz. Bunu şampiyonluk değiştirir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani senin oynadığın dönemdeki gibi bir dönem değil şu anda Fenerbahçe. Hani o zaman şampiyonluk geliyordu. 5 sene şampiyonluk vardı.
Değil demeyelim.
Yani 2000-2001 için diyorum onu. Sonrası için, son dönem için diyorum.
Sonrasında geldi.
Geldi.
Şimdi 2000'de gelmese belki biz de o sürece girecektik, anladın mı?
Evet, girecekti. Aynen öyle.
Ama öyle bir transferler yapıldı ki o sene Mustafa Denizli getirildi yani milli takımdan değil mi?
Tabii canım.
Direkt işte Baliç geri alındı, şeyden kiralandı.
Real Madrid'den kiralandı.
Rapa işler, Revio'lar, yani deli dehşet bir takım kuruldu.
Kesin.
Bir hamle yapıldı.
Aynen öyle.
Bu sefer taraftar oraya nasıl tepki göstersin ki? Yani çünkü bir şey var.
Elinden gelen her şey yapıldı.
Ve biz deplasmanda iyi oynamıyorduk.
Hep Kadıköy'de.
Deplasmanda hep Kadıköy'de oynuyorduk. Taraftarla birlikte.
Bu sene de öyle bir şey lazım. Ve şu an öyle bir periyottayız ki ve öyle bir lig var ki yani Fenerbahçe deplasmanda da puanlar alır. O dönemki gibi değil.
O çok sert takımlar vardı o zaman.
Çok sert takımlar vardı. Çok gereksiz kapanıyorlardı.
Ya Gençler Birliği'ni, Ankara Gücü'nü, Antep'i falan yenmek çok kolay değildi sizin döneminizde deplasmanda.
Gerçekten böyle Şampiyonlar Ligi maçı gibiydi ya. Öyle söyleyeyim yani.
Ya Gençler Birliği'ni Fenerbahçe bir dönem hiç yenemiyordu <laughs> deplasmanda Ankara'da.
Deplasmana böyle nefret ettiriyorlardı ya.
<laughs> Hakikaten yani.
Yani o kadar ters geliyordu. Ve şimdi çocukluk psikolojisi de var ya bende. Hani ben kendim için anlatıyorum. Öbürkü futbolcular tabii yabancılar bunu bilemez. Ama ben çocukken de böyle hep Gaziantep, hep Gençler Birliği Fenerbahçe'ye ters geliyordu ya. Ben taraftar olarak, çocuk olarak onu izliyordum, yaşıyordum ya.
Zor rakipler.
Şimdi futbolcu, ulan diyordum nasıl olacak yine bunlar bizi darlayacak.
Onu da yaşıyorsun.
Yeter artık falan o moddaydık. Ama dediğim gibi yani o zaman da şu anı kıyaslamayın. Şu an artık dolmuş taşmış bardak.
Aynen öyle.
Artık yani buraya Jesus'u mu getiriyorsun, Sörloth'u mu getiriyorsun, bir şeyler yapıp evet.
Ona gelelim abi. Forvet transferine gelelim. Mevcut bir santrafor transferi.
Ben hazırlanıyorum. Ben beklemedeyim. Baktım böyle Sörloth Mörloth olmuyor, gireceğim devreye. Alacağım çantayı, ayakkabıları.
<laughs> Samandıra'ya.
Samandıra'ya geldim diyeceğim. Ne yapayım? Başka çaremiz kalmadı.
Peki o zaman şöyle sorayım. Sörloth ismi seni heyecanlandırıyor mu?
Heyecanlandırıyor. Bir fanzinde seninle konuşmuştuk geçen sezon. Yine geçti ismi. Yani konuşuyoruz biz. Ama tabii perde arkasında bu isim var mı yok mu, temas var mı bilmiyoruz.
Ya bir görüşmen olduğu söyleniyor şu anda Sörloth.
İşte söyleniyor ama sonra gidiyoruz, belki de vardır ama neyin taktiğiyse diyorlar, sonra işte taktik kendilerince hiç öyle bir temasta bulunmadık diyorlar.
Bir isim daha var.
Yani varsa temas üstüne gidilmeli bence.
Ya çünkü hani şunu diyen taraftarlar da var. Trabzonspor'da belli bir performans gösterdi. İşte daha sonra o performansa çıkamadı. Bir daha o performansı gösterebilir mi gibi soru işaretleri de var ama ben hani Leipzig'le ya da İspanya La Liga'yla bu lig, evet bu lig de kendince zor bir lig ama Sörloth hakikaten bu lig için biçilmiş kaftan.
Bence Fenerbahçe'de Sörloth 20-25 tane atar. Çok rahat. Yani performansı nereye çıkar nereye çıkmaz bilmem de atar adam yani. Çünkü bir adam gol atmayı unutmaz.
Değil mi?
Yeteneği kaybolmaz mı insanın? Kaybolabilir mi? Şimdi ben 40 yaşındayım. Ne zamandır oynamıyorum. Dizimde bir sıkıntı var benim. Halı saha oynuyorduk mesela. Şimdi ben mesela diyelim 5 ay top oynamadım. 6 ay, tamam mı? Dizimden dolayı. Ben halı sahaya gidince yaşım 40, futbolda bırakmışım 5 sene evvel.
O top yine sağ ayağına geldiğin zaman açıyı bulduğunda vurursun yani.
Vurursun.
<laughs>
Gol olur olmaz.
Ayrı. O kadar koşamazsın başka.
Benimki genellikle oluyor.
<laughs>
Ama seninki olmayabilir. Bunu tartışabiliriz ama benimki oluyor. Şimdi şöyle yetenek kaybolmaz abi.
Kesinlikle.
Bunu hiç kimse bana anlatamaz. Yani bir golcü gol atmasını unutmaz. Şimdi Serdar Dursun Almanya'da gol atıyor. Fenerbahçe'ye geldi. 3. santrafor tartışıldı, edildi. Biz eleştirdik ama adam gol atıyor. Yani atabiliyor. Ha, Fenerbahçe'nin santraforu değil mi? Ben sabaha kadar benimle konuşsa değil.
Başka. Bence de.
Tamam.
Ama Fenerbahçe'nin futbolcusu olabilir.
Fenerbahçe'nin futbolcusu yani santraforu, birinci santraforu için diyorum yani.
Birinin santraforu olamaz ama mevcut kadroda bulunur.
Futbolcusu, ya ben onu söylüyorum. Ben Mert Hakan için de söyledim. Ben söylerim. Ama beni çok Ciddiye alırlar almazlar çok önemli değil. Almasınlar. Mert Hakan hırslansın, Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusu olsun.
Tabii canım.
Ben derim ki ben hatalıymışım. Bir sıkıntı yok ki. Ama ben bel aşağısı vurmam. Bize bel aşağısı vuruluyordu biz futbolcuyken.
Maalesef.
Biz futbolcuyu futbolunda tartışıyoruz. Mert Hakan, geçen Tümer abi dikkatimi çekti. Çok önemli bir şey söylemiş. Çok fazla vücut dilinle kendini yoruyor. Ön plana çıkıyor.
Belki kötü bir şey söylemiyor orada, bilmiyoruz ama o hareketlerden dolayı
Öyle mi? Ama onunla yoruluyor. O hareketlerle. Onunla çebeleşiyor, bununla çebeleşiyor. Sen saha içinde yap abi. Sen boş ver tribüne oynamayı. Fenerbahçe tribünün buna şu an ihtiyacı yok. Fenerbahçe tribünün başarıya. Diri ve Fenerbahçe'yi taşıyan bir Mert Hakan'a ihtiyacı var.
Tabii.
Mert Hakan'ın kavga etmesine ihtiyacı yok. O dönemler de gelecek.
Tabii.
Futbolda bu da var.
Tabii ki.
Türkiye'de bu da var. Biz de yaşadık. O dönemde gelecek Berkay. Ama şu an bizim koşan, orta kesen, asist yapan, takımı yönlendiren bir Mert Hakan'a ihtiyacımız var.
Her an yaparsan bunu
Şu an tam o Emre Belözoğlu taklidi demeyeyim de Emre de onu çok yapıyordu ama Emre doğru yerde yapıyordu.
ya Emre <laughs> yani öyle bir yerde tabii.
Top da oynuyordu yanında. Şimdi top oynuyordu, yanında da rakibi bozuyordu. Bunlar olacak.
Tabii.
Bunlar meziyet, herkes yapar.
Onu yapabilmek de meziyettir yani. Onu herkes yapamaz yani onu.
Ben yapamam. Ben direkt kırmızı kart görürüm. O yüzden hiç görmedim ben hayatım boyunca.
<chuckles> Hiç o topa girmedin sen o yüzden.
<coughs> Hiç o topa girmedim. Çok hırslıydım. Hakeme böyle bir kafa kafaya geliyorduk ama hemen uzaklaşıyordum. Ağzımdan asla hiçbir küfür müfür çıkmadı.
Bir şey çıkmasın.
Çıkabilir abi. Çünkü adrenalin o kadar şey ki bir anda ağzından çıkabilir.
Çok nabız
Sarı kart, kırmızı kart diyebilirsin. Futbolda bu gerginlikler var. Bunun için de bunu yapacak insanlara ihtiyacı var. Emre bunu yapıyor muydu? Yapıyordu. Rakibi de bozuyordu, hakemi de, rakip taraftarı da.
Tabii.
Mert Hakan bunu <coughs> yapabilir ama önce Fenerbahçe iyi olması lazım. O da iyi olması lazım. İyi bir Mert Hakan'a bence Fenerbahçe'nin daha çok ihtiyacı var şu an.
Kesinlikle öyle.
Böyle dalaşmalar falan sonra.
Çünkü belli özellikleri olan bir oyuncu Mert Hakan.
<coughs> O da bir enerji biliyor musun? Şimdi düşünsene ben sürekli seninle kavga etsem rakiple çok enerji harcıyorsun.
Herkesin enerjisi düşer.
Ben yaşadım.
Evet.
Hakem yanlış karar veriyor, sinirleniyorsun. O sinirlenme bile, yani bağırmasan bile sende bir enerji harcıyor.
Tabii. Tabii. Sonra bir sonraki topta pas hatası yapıyorsun, kendine sinirleniyorsun, oyuncu yapıyor, ona bir daha sinirleniyorsun.
Aynen öyle. Kafada mesela orada konsantre eksikliği oluyor.
Tabii.
O yüzden hani ya, <clears throat> bakalım hayırlısı ama Sörloth gerçekten önemli isim. Bir fanzinde de hani onu geçmiştik seninle bir kısa da olsa.
Evet. Abi çok özellikli oyuncu. Yani sadece pivot özellikleri değil, topla da gidebilen, sürati de olan, yani o boya süratli bir oyuncu. Çok net bir sol ayağı var. Hakikaten ip gibi neredeyse topa vurabiliyor.
Yani ya ben başkan olsam, şimdi tabii diyeceksin ki abartıyorsun ediyorsun ama ya böyle Suarez yok mu Suarez?
Çok özel bir isim.
Ben onu zorlardım mesela.
Luis Suarez mi?
Abi şimdi madem bazen yaşlı oyuncular getirebiliyorsunuz. Abi getir Suarez'i, kap gel.
Bıraktı Atletico Madrid diyorsun.
Ya kap gel abi Suarez'i. Bak bakayım kaç gol atıyor. Çok merak ediyorum ya. Ya başkanın yapacağı hamle olması lazım. Yani başkanı biz heyecanlanıyoruz ya. O bizden daha çok heyecanlanıp diyecek ki ben Suarez'i kapıp getireyim. Bu bize bir 40 tane bir atsın da bir Türkiye bir sallansın demesi lazım. Bunu yapması lazım aslında böyle bir hamle. Sörloth yapar mı? Sörloth da atar. 25-30 Atabilir, önemli değil ama Fenerbahçe garanti 25 yani bak kılçıksız 25 gol atan bir tane santrafora ihtiyacı var. Eğer şampiyonluğu oynamak istiyorsa.
O da sen diyorsun ki Luis Suarez ona bir garanti verebilir.
Suarez var ya, yani Türkiye Ligi'nde şu an Fenerbahçe'de kadroya buraya kimleri alırsın kimleri almazsın bilmiyorum. Ama bu kadroyu hiç değiştirme. Serdar Dursun oradan çıkar. Oraya Suarez'i koy. 30-35 tane atar abi. Ben öyle diyorum. 30-35 tane atar.
Ben de öyle diyorum. Yani çünkü şey gelmiyor.
Yani atmıyorsa da yazıklar olsun.
<laughs> Ama
Hayır. Atmıyorsa da biz eleştir. Yok abi Suarez ya.
kalanı biz atarız diyorsun. <laughs>
Düşünsene Suarez. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Adamda her şey var yani.
Yani Atletico Madrid'e
Bir santraforda ne arıyorsun desen git derim Suarez'e bak. Sörloth'a bak derim yani.
bana
Bu oyunculara bak derim yani.
Suarez başka bir şey tabii.
Şimdi bak İbrahimovic santrafor inanılmaz bir futbolcu. Benim de yakın arkadaşımın o da arkadaşı. Biz de onun vesileyle tanıştık. Çok da sevdiğim insan. 81'li biz böyle salon turnuvalarında denk geliyorduk. Malmö olması lazım o zaman.
Evet, Malmö, Malmö.
Denk geliyorduk. Sonrasında da o da arkadaşım benim Christian Wilhelmsson Anderlecht'ten onun arkadaşı diye denk geldik.
O İsveç'ten.
Çok da beyefendi. Şimdi o başka bir özellikli santrafor. Şimdi Fenerbahçe olur mu olur mu bakarsan İbrahimovic de olur. Ama şimdi Fenerbahçe İbrahimovic uzun boylu olduğu için başka bir harita yolu çizilebilir.
Tabii. Tabii çünkü kenardan getirmen lazım, orta yapman lazım.
Format önemli olabilir. Aynen öyle. Uzun boylu santrafor olunca şimdi Peter Crouch da mesela çok şey çizmen lazım.
Tabii yani Crouch'a göre bir oyun çizmen lazım orada.
Ama Suarez istediğin oyunu çizebilirsin abi.
Yani sen oyna oyununu, o zaten adapte olur.
Bak ben Falcao hastasıydım. Uzun saçlı o zaman şeyde. Şimdi Falcao'yu ne formata çizeceksin? Adam zaten ceza alanında ayak uydur.
Sen ne oynarsan ayak uydur.
Hızlı santrafor ön direğe çıkıp bir anda bitip kafa kafa gol atabilir.
Arkaya gider.
Arkaya gider, kendini unutturur. Aralara koşu yapabilir. Her şey var adam.
Evet.
Dribbling var. Şut var.
Çalım var.
Şimdi Zlatan İbrahimovic'te bunlar var. Ama Zlatan İbrahimovic bir de uzun boylu olduğu için bu sefer bunu ortalarla da gelebilirsin.
Evet.
Her şey yapabilirsin ama Suarez komple bir santrafor olduğu için abi sürat da var, üstüne de dikine de gidiyor. Yani ben öyle bir şey isterdim yani.
Yok çok yani Atletico Madrid'de de şu an 35 yaşında bıraktı.
Ha kabul etmeyebilir abi.
Ya tabii al gel başka bir hedef olabilir adamın. O başka bir şey ama senin gideceğin adam o olmalı. Yani o olmazsa B planı Sörloth, C planı başka biri.
Bir uğram, ben başkana derdim ki başkan bir uğrayalım.
Madem boştu bu adam.
Evet yani sen özel uçağınla git. Ben şeyden gideyim.
<laughs> Neyle gideceksin?
Sabiha'dan.
<laughs> Tarifeliyle mi?
Ben bulurum tarifeliyle. Gidelim ben buna bir bakalım. Bir yoklayalım. Ben bununla bir konuşayım derdim. Valla sportif direktör olsam. Bana müsaade ver. Bir konuşayım ya. Konuşmak parayla değil ki.
Tabii ki.
Bir konuşayım, oturayım, sohbet edelim. Zamanında karşılıklı oynadık.
Tabii ki.
Oturduk.
Şimdi Uruguaylı bu adam.
Ortak arkadaşlarımız var.
Atıyorum Lugano'yu alalım gidelim.
Ha?
Lugano'yu alalım gidelim.
Alalım mı? Lugano var bir anlatsın Fenerbahçe'yi ya.
Uruguaylı. Anlatsın.
Suarez'le burada deprem olur ya.
Lugano kaptanlarıydı yani.
Ben Lugano'yu alayım bir Suarez'i bir oturalım bir sohbet edelim ya. Bir kahve içelim. Şeyde Madrid'de
Evet.
Bir yerde oturalım. Ne var yani?
Gidip oturalım, ne olacak? Ne var ki yani? Bunlar güzel şeyler bak.
Tabii ki.
Bunlar bu sefer Suarez gelmese de dahil der ki ya bunlar ne kral adammış ya, Fenerbahçe helal olsun.
Tabii ki. Tabii. Tabii.
Geldik oturduk sohbet şeyde benim milli takımdan kaptanımı da getirdi.
Tabii.
Bir kahve bir espresso içtik.
Aynen öyle.
Havada güzel mis gibi. Bunlar güzel şeyler. Dostluk önemli biliyor musun?
Aynen öyle.
Yani bireysel ilişkiler çok önemli futbolda. Ben bunu her zaman anlattım. Bence Fenerbahçe bunu çok iyi yapamıyor. Başkan bunu yapamıyor anlamında söylemiyorum. Ama başkan o isim olmaması lazım. Başkan artık belki en son noktada ikna edecek, işi bitirecek insan olabilir.
İnsan. Her şeyi başkan yapmaya çalışıyor.
Bunu kendi de isteyebilir. Ama burada şimdi benim Suarez'le konuşmamla başkanın konuşmasının arasında dağlar kadar fark var. Bunu da iddia ediyorum.
%100.
Herkes de gelsin karşıma iddia ederim.
%100.
Ben daha başarılı olurum o konuşmadan değil.
Değil.
Ama benim onunla sohbet edeceğim, benim onunla konuşacağım konuşlar çok farklı, başkanın çok farklı.
Başkan var başka. Kesinlikle.
Yani bir oyuncu eski bir futbolcu da daha rahat konuşabilir. Bir başkanla ise artık imzayı konuşur.
Tabii. Çünkü çok başka meslekler bunlar yani.
Noktayı. Evet yani ben onunla sohbet muhabbet edeceğiz biz.
<chuckles> Aynen öyle.
Ne yapıyorsun diyeceğiz. Bizim olaylar bu. İşte Mesut var, şu var.
Aynen öyle.
Ne yapalım diyeceğiz mesela. Benim konuşacağım onunla çok farklı şeyler var.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani o noktada ikna etmek zaten bir yönetici sanatı. Bir oyuncuyu ya da birini bir şeye ikna etmek çok başka bir şey.
Tabii o başka bir şey. Ama böyle bir ön görüşme, bir sohbet, bir yoklama, nabız ölçme, anladın mı?
Tabii şey de olmasın şimdi izleyenlerimiz şey diyebilir abi. Şimdi hoca belli değil, transfer gene kol kır muhabbette dönmesin ama Luis Suarez gibi bir oyuncuyu alma imkanınız varsa zaten hoca falan beklemezsiniz. Yani Luis Suarez'e gidip alırsınız. <chuckles> Öyle bir durum varsa.
Tabii canım. Yani artık Luis Suarez'e de
Hayır diyecek bir <chuckles>
Pereira diyebilir. Şimdi aklıma o geldi de bir kişi varsa diyecektim. O da tak önüme Pereira'nın suratı geldi. Dedim böyle yapıyor.
<chuckles> Ben Felipe Almeida'yı düşündüm şu an.
Ben Pereira'yı görüyorum hep böyle yapıyor.
Arkada Almeida bana hayır yapıyor şu anda.
Ha evet. Mesela böyle yapıyor. Suarez diyorum no. O yüzden <laughs> ya Serdar yes.
Yok diyor. Serdar diyor. <chuckles>
Suarez no. O yüzden bir Pereira var ama normalde hani şimdi genelde baktığımızda şaka bir kenara hiç kimse Suarez'e de herhalde hayır demez canım. Yani ne diyecek Suarez? Düşünsene beni Fenerbahçe istiyor. Ben Jorge Jesus'um, benim santraforum kim diyeceğim adama? Suarez diyecek. Yuh.
Gel imzayı atayım diyor.
Getir, getir ya, kağıt nerede diyecek.
<chuckles>
Ben hemen atıyorum imza, para mara sonra konuşuruz der adam yani. Çünkü seni direkt şampiyonluğa götürecek adam yani. Direkt yani.
Kesinlikle öyle.
Hiç aktarmasız yani.
Kesinlikle. Aktarmasız gidersin.
Evet gidersin.
Abi ağzına sağlık.
Senin de kardeşim
Fanzin Fenerbahçe'yi noktaladık. Haftaya çok genel bir değerlendirme yapacağımız bir bölüm yapacağız.
inşallah o zamana kadar bir böyle ufak netlikler olur.
Olursa tabii onları da konuşacağız.
Daha güzel olur bizim için.
Daha güzel bir Fanzin Fenerbahçe yaparız.
İnşallah bakalım.
Hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fanzin Fenerbahçe'yi noktalıyoruz. Çok sevdiğin yazarlar Tuttur'un içinde Yazarlar Kulübü'nde. Sen de Tuttur üyesi ol. Onların yorum ve tahminlerini kaçırma. Üstelik yorumdaki linkten uygulamayı indir. Tuttur uygulamasında ve Fanzin'e özel ilk kuponunda 150 liraya kadar hediye kazan diyoruz. Fanzin Fenerbahçe'yi noktaladık. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Çok sevdiğin yazarlar Tuttur'un içinde Yazarlar Kulübü'nde. Sen de Tuttur üyesi ol, onların yorum ve tahminlerini kaçırma. Üstelik uygulamaya ve fanzine özel ilk kuponunda 150 TL'ye kadar hediye. Tuttur, en kral sensin.